Efendim merhabalar. Hepimiz bir pazar gününe yine Sedat Peker'in yaptığı ifşaatlarla uyandık. Daha önce bu konu hakkında size birkaç videoda yorum yapmıştım. Onun ortaya döktüğü verileri yorumlamaya çalışmıştım. Sedat Peker'e nasıl baktığımı izah etmeye çalışmıştım. Bugüne kadar izlediğimiz videolar bir hiçmiş. Bugün yaptığı yedinci videoyu kastediyorum. Yaptığı ifşaat, ortaya koyduğu veriler gerçekten hem bugün devlet dediğimiz aparatın ve kurumların nerede durduğunu, devlet dediğimiz aparat ve kurum içindeki aktörlerin nelere bulaştığını, hem de bunların geçmişteki köklerinin, geçmişte işlediği suçların nasıl bir silsile şeklinde günümüze kadar geldiğini, gerektiğinde gazetecileri, devlet erkanını, kurumları nasıl ortadan kaldırabildiklerini, bunu yapabilecek gücü ve parayı nereden bulduklarını, zavallı savcı, hakim, hatta bazen asker, polisi satın alabilecek, tehdit edebilecek, onları oyunun içinden çıkartabilecek güçlere nasıl ulaştıklarını yollarıyla, delilleriyle, verileriyle tek tek izah ettiler. İlginç bazı şeyler söylüyor. Önce yapısal olarak bir bakalım bu adama neler söylemeye çalışıyor. Diyor ki suç örgütlerini kimden öğreneceksiniz? Şerefi ve onuru maaşı kadar olan gazetecilerden mi öğreneceksiniz? Bunlar ifşa edemez. Konvansiyonel medyada iş yapan ve size yorum yapmaya çalışan adamların bir maaşı vardır. Ve o maaşı onlara ödeyenlerin deşifre etmelerine izin verdikleri kadar bazı şeyleri deşifre edebilirler. Tabii ki suç örgütünün neler yaptığını, bu pislikleri onlara benim gibi bunlara bulaşmış ama artık bunları ifşa etme ihtiyacı ya da zorunluluğu hisseden bir adamdan öğreneceksiniz. Çok saçma bir şey Türkiye'deki yorumlar. Yani Peker gibi bir mafya bozuntusundan mı öğreneceğiz devleti? Maalesef kurduğunuz devlet Kopenhag kriterlerine uygun bir devlet ve oradaki aktörler Avrupa'daki şeffaf, demokratik, seçilmiş, hesap verebilen sistemler içinde, kuvvetler ayrılığı içinde, bağımsız yargı içinde hareket eden aktörler mi ki siz devletinizi normal aktörlerden öğreneceksiniz? Kurduğunuz ve sahip çıktığınız, arkasında durduğunuz devlet yapısı bundan ibaret ve çok acı, iktisadi olarak, iktisadi olarak iflas etmeseydi hala göz yumacaktınız, hala bunu hazmedecektiniz. Sabah şöyle bir e, muhabbet yaptık. Şimdi Binali Yıldırım'ın da adı geçti. Yani bunun annesi, bu çocuğun annesi ne diyecek? Dindar görünümlü, başörtülü bir kadın. Oğlun en büyük kokain tüccarlarından biri olduğu iddiası var deyince ne diyecek? Çok basit, şöyle diyecek. Diyecek ki anne, biz bunu yapmasak bunu çeteler yapıyor, para onlara gidiyor, para bizde kalsın. Bitti. Yani bu sokakta, muhafazakar sokakta fetva ile suç işlemek bu kadar basit. Fetva ile suça bulaşmak bu kadar basit.
Ortada hesap sorabilecek bir savcı olmadığını, bir yargı sistemi olmadığını, bir polis teşkilatı olmadığını, hiç kimsenin harekete geçemediğini, Peker'in de bunu çok iyi bildiği için pazarlık yaptığını ve adım adım bunların üstüne gittiğini gözlemliyoruz. Bir yandan konuşuyor, bir yandan bir sonraki bölümü arkadaki tabloya yazmış. Bakın bunları da deşifre edebilirim, artık geri adım atın, pes edin e, ifşaatında ve tehdidinde bulunuyor. Neden? Çok zeki bir adam. Karşısındaki yargıçların, karşısındaki e, polis teşkilatının, karşısındaki istihbaratın artık bir parti devleti olduğunu çok iyi biliyor. Ha geçmişte çok mu iyiydi? Hayır, daha iyiydi. Neden daha iyiydi? Devlet içinde hiçbir zaman Kopenhag kriterleri çerçevesinde kurgulanmış, demokratik işleyen bir hukuk devleti ve demokrasi yoktu. Ne vardı? Farklı güç dengeleri vardı. Bunlar birbirlerinden çekindikleri için kısmen hukuk işliyordu. Her zaman rezil bir yapıydı. Her zaman hesap vermeyen, her zaman güce dayalı işler yapan bir yapıydı. Hiçbir zaman şu saydığımız ilkelere inanıp bunun için mücadele etmediğiniz için hep Mehmet Ağar'ların ağına düştünüz. Hep onların milliyetçilik ağına, Türkçülük ağına düştünüz. Bunu size söyleyen bir Turancı. Turancı en büyük yaptığı ifşaatlardan biri, bu ülkede P K K'yı bitirmek istemeyenler var diyor. Çünkü onun üstünden giden bir ticaret var. Onu da yorumlayacağım. Hatta onun üstünden niçin zamanında H D P projesinin altını çizdiğimi, bunların bir şans verilmesi gerektiğini, onların içinde de tıpkı bu fotoğrafı görenler, Kürt çocukları ve Türk çocuklarını öldüren savaş baronları olduğunu görenler, kendi elleriyle partilerini B D P'yi kapatıp yeni bir başlangıç yapmak için H D P'ye sarılanlar olduğunu, hepsi olmasa da senelerdir size izah etmeye, anlatmaya çalıştım. Şimdi adım adım gidelim. Bu yedinci bölüm, yani bugüne kadar yaptığı altı bölümü terazinin bir kefesine koyun, yedinci bölümü bir başka kefeye koyun. Bu yedinci bölüm bu altı bölümü havaya hoplatır. O kadar derin tarihi ifşaatlar yaptı. Bir kere genel olarak söylediği, adamın söylediği şey şu. Karşınızda bizim size yıllardır anlatmaya çalıştığımız şey var. Karşınızdaki yapı hesap vermeyen, hesap sorulamayan bir parti devleti. Tek adam rejimine dayalı, dışarıdan tek adam rejimi gibi gözüken bir parti devleti var. Her şey bir kliğin elinde ve o klik karşısında sizin kurum diye gördüğünüz, devlet diye gördüğünüz her şey kartondan aktörler. Yani gırtlağına kadar suça batmış bir adam saray istemezse yargılanmaz. Bir tweet'i R T ettiği için bir milletvekilinin vekilliği düşürülüp iki buçuk yıl hapse atılır. Sistem gelinen nokta budur. Bu dışarıdan işte onun için İtalya Başbakanı çıkıyor, diktatör diyor. Onun için Trump çıkıyor, aptal olma diyor ve hiç kimse, hiçbiri çıkıp ona bir şey diyemiyor. En ufak bir hesap veremiyorlar. Zavallı sivilleri en ufak bir eleştiride senelerini çürüten, ve oradan kabadayılık, fedailik yapan sistem Peker karşısında dut yemiş bülbüle dönüyor. Neden? Çünkü bu adamlar hukuktan anlamaz. Bu adamlar hukukun içindeki aktörler değil. Bu adamlar güçten, tehditten anlar. Peker de bunu yapıyor. Ne dedi bugün? Bir kere girmeyeceğim dedi ama Mehmet Ağar konusuna yine girdi. Geçmişte e, bu ağları, yani kokain ve eroin uyuşturucu satış ağlarını kurduklarını, güvenlik politikaları üstünden kahraman olduklarını, bunu da devlet içinde pazarlayarak e, geçmişte birlikte çalıştığı, siyasete girme kararı alınca, bakan olma kararı alınca, geçmişte birlikte çalıştığı uyuşturucu baronlarını tek tek öldürterek ortadan kaldırdığını, hatta bu ilişkileri araştıran Uğur Mumcu'yu öldürttüğünü ve ve bu aklama üstünden siyasete girdiğini söyledi. Yani, yani bu ne anlama geliyor? Eğer hesap veren bir devletiniz yoksa uyuşturucu baronlarıyla büyük paralar kazanıp o paralarla medyada güçlü olan, partide güçlü olan, kadroları satın alan aktörler doğuruyorsunuz. Sizin dışarıdan gördüğünüz o yerli ve milli kahramanlar aslında illegal paralarla siyasetin merkezine gelmiş aktörler olduğunu gözlemliyoruz. Bugünkü durum farklı mı? Bugünkü durumun farklı olduğunu söyleyebilir misiniz? Ülkedeki bütün medya kuruluşlarını doğrudan ve dolaylı yatırımlarla satın alabilen bir yapının karşısında senelerdir direnmeye çalışan ve laf anlatmaya çalışan muhalefet Anadolu'ya girip insanları ikna edebiliyor mu? Sesi çıkıyor mu? Hayır. En ufak bir gerçeği bile insanlara anlatamıyorsunuz. on yedi yirmi beş dosyasında dönen yapılışını, şeklini, aktörlerini eleştirebilirsiniz. Milyar dolarlık devleti zarara uğratan rüşvet ve yolsuzluk operasyonunu bunlar İran'la ticaretimize kim mani olabilir, bunlar Amerikancı diye bas, pazarlamadılar mı? Halk da bunlara inanmadı mı? Çalıyor ama çalışıyor demedi mi? İşte siz hesap verebilen bir devletin arkasında, bağımsız kurumların arkasında durmazsanız ya da bunların oluşturulması için, kabul ediyorum hiçbir zaman bağımsız değildi o kurumlar, durmazsanız döner, dolaşır, çetelerin, mafyaların ocağına düşersiniz. Şu soruyu bir kendinize sorun bakalım ya. İnsanlık tarihinin üstünde bedeller ödeyip oluşturduğu ve artık başarısı çok da tartışılmayan özgürlükçü, liberal, müreffeh demokrasileri niçin ikame edemiyorsunuz? Niçin hala bu sistemleri düşman öcü gibi görüyorsunuz, lüks gibi görüyorsunuz?
Ee, dış güçlerin oyuncağı ya da onların tuzağı gibi görüyorsunuz. Sizi bu kadar aptallaştıran milliyetçilik ve dini kullanan, sizi buradan esir alan, kimlik siyasetiyle sizi bir deliğe tıkayan bu yapıyı görüp çözemediğiniz sürece hiçbir zaman insan gibi yaşayamayacaksınız. Hiçbir zaman insan gibi bir devlet kuramayacaksınız. Hiçbir zaman hesap veren bir şeffaf devletiniz olmayacak. Hiçbir zaman seçimler e, üzerinde soru işareti olmadan vuku bulmayacak ve siz hep birilerinin piyonu olarak masaya sürülen, bazen malları, bazen canlarıyla oynanan aktörler olarak hayatınıza devam edeceksiniz. Yedinci videoda yaptığı çok çok önemli bir ifşaat ise Binali Yıldırım'ın oğlu Erken, erkan Yıldırım'ın Venezuela üstünden Kolombiya hattı deşifre olunca Venezuela üstünden yeni bir uyuşturucu ve kaçaklık hattının kurulması, kurduğunu iddia etmiş olması oldu. Hemen sosyal medyaya Binali Yıldırım'ın oğlu Erkan Yıldırım'ın fotoğrafları düştü. Vekil olmadığı halde Venezuela dostluk grubuyla parlamenterlerle gidip o ilişkileri kurmuş. Meclis milletvekili diye gönderdiğiniz adamlarla gitmiş o sistemi kurmuş. Venezuela'ya gittiği yaptığı ziyaretlerin fotoğrafları çıktı. Diyor ki inanmıyorsanız kaldığı otellere bakın, yaptığı aktarmalara bakın, uçtuğu yerlere bakın, yaptığı görüşmelere bakın. Yani ne deniyordu? İşte saraya vurmuyor. Biz ne diyorduk? Başından beri aslında saraya vuruyor ama diyor ki bak ben ucunu gösteriyorum. Şimdi kapağı açmaya başladı. Binali Yıldırım ne demek? Binali Yıldırım Erdoğan demek. Erdoğan demek. Yani bakın Davutoğlu'na seçim kazandırttı ama Binali'ye güvendiği için başkanlık sistemine geçebilmek için Davutoğlu'nun kellesini yedi. Onu başbakan atadı. Bu seçim kazanamaz belki diye ki İstanbul'da kazanamadı. Saf bir görüntüsü var. Kazanamadı. Bu başbakanlığı da belki kazanamaz, riske atmayalım diye Davutoğlu'nu kullandı, onu çöpe attı, Binali'yi oraya koydu. Neden? En güvendiği adam. Erdoğan'ın çocuklarına denizciliği öğreten, gemicikçiliği öğreten adam. Şimdi o deniz hattından yeni şeyler kurmuşlar, yeni hatlar kurmuşlar. Binali Yıldırım'ın bulaştığı herhangi bir şeyin, bir kere aralarındaki güven ilişkisinden dolayı herhangi bir şeyin Erdoğan'ın bilmeme ihtimali yok ya da Erdoğan'ın ve çocuklarının ve tayfasının aynı işin içinde olmama ihtimali yok. Bu ifşaat yedinci kasette yaptığı en önemli ifşaatlardan biridir. Ne demiştik? Ülkede on milyon dolarlık binaların paylaşımı bile saraya sorulmadan yapılmazken milyar dolarlık kokain ticaretinin paylaşımının ona sorulmadan yapılması mümkün değildir. Ha şimdi diyeceksiniz ki ne kadar büyük bir suç. Ama bunu muhafazakar sokağa pazarlamak ne kadar kolay. Ya bunu biz yapmasak terör örgütleri yapıyor. Biz yapıyoruz, bakın o parayı şunun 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 için kullanıyoruz deseler maç bitti. Karşınızda bir devlet olmadığı gibi bu yapıyı, çetevari bu yapıyı satın alabilecek de bir taban var maalesef. Biz o parayı ama şurada şurada kullanıyoruz. Şehitlere, imam hatiplere, zartlara, zurtlara diye bir de böyle muhafazakar silsile şey yaptığınız zaman, sıraladığınız zaman terörle mücadelede, yurt dışı operasyonlarına bak akladım bile ben. Eroin ticaret bitti. Şu an muhafazakar sokak aa iyi yapıyorlarmış ya demeye başladılar. Karşınızdaki yapı maalesef bu noktada ve burada acı acı, acı acı düşünmemiz gereken şey şu: bu insanlarla ne kadar sağlıklı bir demokratik yapı kurabiliriz? Bu insanlarla, bu cehaletle ne kadar hesap verebilen bir devlet kurabiliriz? İşte kuvvetler ayrılığı bunun için çok önemli. İşte birbirini dengeleyen ve denetleyebilen devlet kurumları, Kopenhag çizgisinde bir devlet, Kopenhag kriterleri çizgisinde bir devlet, Maastricht kriterleri çerçevesinde bir ekonomi bunun için bu kadar önemli. Maalesef ve maalesef Avrupa Birliği projesi, bunu itiraf olarak söylüyorum, bu toplumun kurtuluşunun son umutlarından, son çarelerinden biriydi. Çünkü kendi başınıza böyle bir yapı inşa etmeniz imkansız. Çünkü kendi dinamiklerinizle böyle bir devlet örgülemeniz ve kurmanız imkansız, imkansıza yakın. O treni de kaçırdınız. Oturup yana yakına dövünün. Onun için bunun üstüne ortaya sunduğum en önemli tez şu: Türkiye'de toplumsal kitleyi arkana alarak ancak bu kadar çöküşler akabinde bir şeyler kurabilirsin. Normal şartlar altında bu toplumun, bu devletin buradan çıkabilmesinin yegane formülü elitler uzlaşısıdır. Elitler bir araya gelecek, aktörler bir araya gelecek ve biz hesap verebilen batılı normlarda şeffaf ve özgürlükçü liberal bir demokrasi kuracağız. Sosyal devleti çok güçlü bir şekilde ikame edeceğiz. Bir sosyalist bile onun içinde o kadar mutlu olabileceği bir sosyal devlet inşa edeceğiz. Ve fakirlik kullanılarak tekrar demokrasi kapısından diktatörler içeriye giremeyecek diyerek bir devlet inşa edeceksiniz. Buradan çıkış, buradan çıkış elitler uzlaşısındadır. Maalesef ve maalesef normal şartlar altında büyük bedeller ödemeden buradan çıkabileceğiniz çok fazla büyük şans, opsiyon olan bir şey görmüyorum. Bu kadar suça bulaşmış, bu kadar parası ve gücü olan, bu kadar hesap vermeden En büyük suçları, hatta küresel suçları işleyebilen aktörler iş oraya geldiğinde veri akışını da durdurur, sandığı da saklar, hiçbir şey olmamış olsa da bir şey olmuş olabilir diyebilir. Ve bunun Türkiye'deki e, domino efekti, kartopu efektinin nereye gideceği, ülkenin, toplumun nereye sürükleneceğini hiçbirimiz öngöremiyoruz. Hiçbir siyaset bilimci bu konuda öngörüde bile bulunamıyor. Yani şunu da söyleyebiliriz. Peker canı yandığı için konuşmaya başladı ama satır aralarını okuduğum zaman karşıma şöyle bir tablo çıkıyor. Bu Peker artık sadece Peker değil. Devletin bir çeteye dönüştüğünü gören önemli noktadaki, kilit noktadaki insanlar bu suçları savcılara götüremediği için bundan sonra Peker'e taşıyabilir. Hatta taşımaya başlamış bile olabilir. Çünkü saat, dakika vesaire vererek detaylar veriyor. Yani bunların sadece Peker'in tek başına ulaşabileceği şeyler değil, Peker'in devletini seven, milletini seven ve bu suçları görüp hiçbir şey yapamayan aktörler de bundan sonra olabilir diyorum bakın. Böyledir demiyorum. E, Peker'in çok şey bildiği çok bariz ve açık, çünkü ben bu sokaktayım diyor. Tabii ki benden öğreneceksiniz. Ben bunların suç ortağıyım, ifşa ediyorum diyor. Şu, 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 şu suçları ben işledim. Bana deklare ettiler ve bunları birlikte yaptık. İfşasında bulunuyor. Bakın biz bunları konuşurken ne düştü? Geçmişe yönelik alınmış bir karar güya ama bugün haberleri düştü. İstinaf mahkemeleri JITEM davasından tarihi bir karar çıkarttı. Mehmet Ağar ve diğer sanıklar hakkında beraat bozuldu. Tekrar yargılanacaklar. Peker poker oynadı. Kart tutmayı bilmiyorum diyor ama oyunu çok etkili oynuyor. Poker oynadı ve bu şu şöyle bir mesajdır. Mehmet Ağar'ı verelim, sana ve ülke içindeki yapına dokunmayalım. Bu yorumları durdur. Bu ifşaatı durdur. Çünkü arkasına, yanına, sağına, soluna, laf aralarına daha büyük dosyaları e, dillendiriyor. Peker daha da büyük adımlar atacağını söylüyor. Onun için geri adım atmış olabilirler. Arkasında bir şema var. Yine sosyal medyaya düşen yorumlara göre Soylu'nun o şemada anlatılan şey İran ve Yüksekova arasında bir eroin ticareti olduğunu ve Soylu'nun kontrolünde bu ticaretin vuku bulduğunu ve oradan pay aldığını iddia eden yorumcular oldu. E, o şemayı oraya koydu ama tek satır söylemedi. İnanılmaz bir oyun oynuyor. Tam bir poker. Elindeki küçük kartı çok büyük gösterebiliyor. Çok büyük kartı çaktırmadan e, laf arasında oynayabiliyor. Ve bir önemli ifşaat daha. Çok çok önemli bir ifşaat daha. Çıktı, çıktı. Sedat Peker dedi ki bu ülkede P K K'nın ve Kürt sorununun ve Alevi sorununun bitmemesini isteyen aktörler var.
Bu sorunları çözmek çok basittir. Yani atılacak adımlar çok basittir. Bakın bunu Turancı bir adam söylüyor. Gerçekten de istenilen şeyler atla deve değil ve ama bu güvenlik ticareti üstünden güvenlik birimleri kurup bunun üstünden farklı ticaretler yapıp güçlendikleri için bu oyunun bitmesini istemiyorlar diyor. P K K içinde de aynı haltları çeviren ve işleyen savaş baronları var ve benim de yıllardır iddia ettiğim şey şuydu. H D P bunu gördüğü için şu andaki H D P'li aktörler kendi partilerini kapattılar. Eski bazı siyasilerle vedalaştılar. Yeni yüzlerle birlikte bir Türkiye Partisi kurdular ve Türkiye'deki sol sosyalist Avrupa'daki Yeşiller çizgisinde bir partiyle birlikte merkeze yürüyüp Türkiye'yi demokratikleştirerek Kürt sorununu çözmeliyiz tezini işlemeye başladılar. Ve hatırlayın, geçmişte A K P'lilerden önemli bir aktör çıkıp ne demişti? Demirtaş'ın tutuklanmasını Öcalan da istedi İtirafında bulunmuştu. Yani, yani sokağın farklı noktasında olan aktörler ülkedeki çetelerin oynadıkları oyunları deşifre etmeye başladılar ve bunun üstünden aslında yeni bir oyun kurmaya başladılar. Peker de ne diyor size? Ey gençler, yeni bir ülke kurun, yeni bir devlet kurun. Yani söylemeye çalıştığı şey şu: karşınızdaki yapıyı tüm kurum, ilke, değer ve aktörleriyle çetevari yapılar ele geçirmiş. Bunun üstünden bir tek parti zihniyeti ve despotizm kurmuş. Sizin bu devleti alıp ıslah etmeniz imkansıza yakın. Çıkın, özgürlükçü ve yeni bir devlet kurunu ben söylüyordum. O sadece çıkın, yeni bir devlet kurun ve buradan devam edin diyor. Şimdi çok fazla mevzu var ama iki şeyi gülerek takip ettim. Hatta kahkahayla takip ettim Peker'in yaptığı ifşaatlarda. Bir tanesi, ya şu şeyi o kadar güzel söylüyor ki, sayın savcılar diyor, bakın iddianame şöyle yazılır diye tak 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 o hukuk diliyle onu o kadar güzel sıralıyor ki e, yani Peker'e sempati duymuyorum, bunun için söylemiyorum ama o o kadar beni kahkahaya boğuyor ki onu profesyonel bir şekilde söylemesi. Hem muhtemelen ömrü mahkemelerde geçtiği için, hem de detaylara hakim olduğu için, hem de şunu söylüyor aslında. O kadar gitmiyor kendi davaları da olduğu için. Hani diyor ya, şerefi, onuru maaşı kadar olan gazeteciler. Aslında savcılara da onu söylüyor. Diyor ki isteseniz ben size öyle deliller, öyle veriler, öyle doneler sunuyorum ki bakın diyor şöyle Lego şeyi gibi, taşları gibi tak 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 diziyor, iddianameyi de yazıyor onlara. Zahmet etmeyin diyor, yani bu videoyu deşifre yapın, yolunuza devam edin, maç bitmiştir. Yapacağınız çok şey var. Kimse harekete geçemiyor. Kimsenin hareket göstermelik bile olsa kimsenin harekete geçemeyişinin tek sebebi şudur.
Ülkede harekete geçilmesini ve harekete geçilmiş bir şeyin durmasına komut verebilen tek bir güç var. O da saray. Bunun dışında bir düdük bir yerden çalmadığı sürece bağımsız bir yargı olmadığını size ispat ediyor. Ispat ediyor. Bir başka güldüğüm madde şu. İşte diyor ki bana şuraya gittiniz, buraya gittiniz, en son oraya geldiniz. İşte burası Türkiye düşmanı biri var orada, hainsin sen falan. Diyor ya ulan nereye gideyim, kavga etmediğiniz adam mı kaldı? Düşman olmadığınız ülke mi kaldı? Gerçekten Türk dış politikasını özetleyen çılgın bir ifade. Türkiye'nin Katar ve Azerbaycan haricinde yeryüzünde kapısını çalabileceği bir ülke kalmadı. Böyle bir ekonominin demokrasi içinde kalsa bile, ki bırak despot bir tek adam rejimini, demokrasi içinde kalsa bile böyle bir ülkenin çıkıp ticaret yapabilmesi, müreffeh olabilmesi, ihracat yapabilmesi, turizminin gelişebilmesi mümkün mü? Adam size ekonomi dersi de veriyor. Yani şimdi yaptığı yorumlar üstünden övgü dolu şeylerle bahsetmek istemiyorum. Dolaylı olarak senelerdir size söylemeye çalıştığımız teorik şeyleri pratik olarak tuğla gibi tak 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 diye yüzünüze çarpıyor. Ama ne kadarınızı anladığınızı çok merak ediyorum. Ya da bunları izleyip dinledikten sonra deva olarak hangi adımları atabileceğinizi çok merak ediyorum. Önünüzde bu yapıdan kurtulabilecek tek bir şey kaldı. Seçimler. Seçimler hususunda muhalefetin çıkıp net bir şekilde, güçlü bir şekilde şunu deşifre etmesi gerekiyor. Ey Anadolu Ajansı, ey Y S K, eğer o akşam, seçim akşamı manipülasyon yaparsanız bu bir sivil darbedir. Bu sadece bir seçim ve sandık suçu değildir. Siz bir tek adam rejimini halkın artık reddetmeye başladığı, bir önceki yayında anket sonuçlarını yorumladım. Onlara dikkatli bir şekilde bakıp izleyebilirsiniz. Artık ortak adayı mantıklı bir şekilde belirlediğiniz sürece takdirde Erdoğan'ın Cumhurbaşkanlığı seçimini kazanma şansı kalmadığı gibi ne yaparsa yapsın bundan sonra gaz da bulsa, petrol de bulsa bundan sonra bu oyunu geri çevirme ihtimali kalmamıştır. Buradaki tek korku, tek endişe tıpkı İstanbul seçimlerinde yapıldığı gibi, ama tıpkı dediğime bakmayın, çok daha fazlası. Orada sadece bir seçim tekrarı yaptılar. Bu sefer kaybettiği seçimi tekrar ettirmez. Çok darda kalırsa en kötü ihtimalle onu yapar. Kaybettiği seçimi masa başında çevirebilirler. Sadece buna odaklanılması ve ısrarla ve ısrarla Erken seçim talep edilmesi gerekiyor. Çünkü bu yapıyla geçirdiğiniz her gün daha çok borçlanma, daha çok batağa batma, kurumları daha çok kaybetmeniz anlamına geliyor. Bugün görevde olan savcılar, bugün görevde olan bürokratlar, istihbaratçılar, emniyetçiler, devletin çok kilit noktalarında olan insanlar, geçmişte güce dayanarak hareket eden aktörlerin nerede olduğuna bir bakın. Gidişat kesinlikle döndürülebilecek bir gidişat değil. Hukukun, adaletin, halkın ve demokrasinin yanında durmadığınız takdirde yarın güç el değiştirdiğinde emin olun hepiniz çok çok acı süreçler yaşayabilirsiniz. Demokrasinin, hukukun, adaletin ve özgürlüklerin yanında durun. Gerekirse birkaç sene maaş almayın. Gerekirse ben adaletin ve hukukun ve anayasanın dışına çıkamam. Bundan sonrası öngörülemezdir deyin. Hem kendi hayatınızı hem ailenizin şerefine sahip çıkın. Zira ülkenin gittiği yer hiç de hukuk içinde kalınarak döndürülebilecekmiş gibi bir yere benzemiyor. Geçmişte seçim çalanların en büyük korkum önümüzdeki dönemde de buralara tevessül edebilecekleri yönünde e, bazı endişelerim olduğunu söylemek istiyorum. Bu e, yorumda sizlere Sedat Peker'in yedinci videosunda yaptığı ifşaatların aslında genel çerçeveden ne anlama geldiğini izah etmeye çalıştım. Ee, bir sonraki videoda tekrar birlikte olmak üzere efendim. Hoşça kalın.